Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki simin nasıl evlendiğini göstereceğim. Ee, istek üzerine tabii ki yine. İstekleriniz olursa yorumlarda belirtin, yapalım demiştim. Öncelikle arkadaşlar iki sim için biri kız biri erkek veya iki kız iki erkek fark etmiyor. O kadar da mühim değil bu. Ee, iki sim için ilişki öyküsü başlatacağız. Cilveli'den tabii ki, dost veya rakip değil, cilveliden ilişki öyküsü başlatıyoruz. İlişki seviyesini etkinlikler yaparak dördüncü ilişki seviyesi ve daha fazlasına yükselttikten sonra düğün serüvenimiz başlıyor arkadaşlar. Şu şekilde diğer seçenek etkinlikler kısmına girdiğinizde diğer seçeneklerde evlenme teklifi et kısmını görüyorsunuz. Oraya basıp evlenme teklifi et etkinliğini tamamlıyorsunuz. Ben şuradan hemen etkinliği bitiriyorum arkadaşlar görebilmeniz için. Evlenme teklifi et etkinliğini bitirdikten sonra düğün serüvenimiz açılıyor. Evlenme teklifi ettikten sonra iki simim nişanlandılar. Şimdi düğün yapmam gerekecek. Tekrar simin üzerine tıklamam gerekiyor. Tıkladıktan sonra arkadaşlar şöyle aşağıya iniyorsunuz ve düğün vakti geliyor etkinliğini yapıyorsunuz. Ben etkinliği hemen bitireceğim parayla tabii ki. Görmeniz açısından ve etkinlik bittikten sonra iki simim artık resmi olarak evlenmiş oluyorlar. Videoda gördüğünüz gibi iki simim artık evlendiler. Daha sonra eğer isterseniz düğün partisi verebilirsiniz arkadaşlar. Ben verdim düğün partisi nasıl olduğunu görün diye. Ama düğün partisi vermeden önce mutlaka iki simi evlendirmeniz gerekiyor. Yoksa düğün partisi açılmaz. Şöyle gördüğünüz gibi düğün partisini seçiyorum. Sonraki diyorum ve partiyi başlat diyorum. Partiyi başlattıktan sonra arkadaşlarımı davet ediyorum ve ondan önce arkadaşlar parti için evinizi süsleyebilirsiniz. Güzel bir mekan yaratabilirsiniz ev düzenleme kısmından ve parti süsleri var tabii ki. Süsleme kısmını ve simlerimi giydirme kısmını hemen geçiyorum, atlıyorum. Ee, sonraki halini size gösteriyorum. Simlerimi bu şekilde giydirdim arkadaşlar. Ee, birine güzel e, bir nişan elbisesi, düğün elbisesi ve diğerine de bir smoking giydirdim. Parti alanımı şu şekilde süsledim. Düğün kemerini biliyorsunuz zaten. Düğün serüveninden aldım. Partinin süslemeleri de bu şekilde. Düğün pastası, mikrofon falan ve içecekler tabii ki. Şimdi birazcık düğün partimizde eğlenelim arkadaşlar. Kısacası görmüş olduğunuz düğün partisi nasıl yapılır, iki sim nasıl evlenir? Hepsini size göstermiş oldum arkadaşlar. Yardımcı olduysam ne mutlu bana, çok sevinirim. Lütfen isteklerinizi yorumlarda belirtin ve size daha fazla video atabileyim arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bu arada kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Subdual. Origog. Gypsy Bo.